Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 10. sınıflarımızda okutulan seçmeli temel dini bilgiler dersimizin 2. dönem 1. yazı çalışma sorularını yapacağız. Değerli arkadaşlar, kanalımızda 10. sınıflara ait dini ve sözel ders içeriklerini bulabilirsiniz. Konu anlatımlarını, ünite sonlarında yer alan değerlendirme sorularımızın cevaplarını bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi ve bu videoları arkadaş gruplarınızda da paylaşmanızı sizlerden istirham ediyoruz. Bütün arkadaşlarımız inşallah YouTube'un en büyük eğitim kanalına abone olsunlar ve bu videolarımızı izlesinler. Başlayalım klasik sorularımızla sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuz. İslam'ın şartlarını yazınız. İslam'ın 5 tane şartı vardır. Kelime-i şehadet getirmek, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Namaz kılmak, günde 5 vakit sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı namazlarını kılmak. Zenginlerin yılda mallarının belli oranını fakirlere vermesi, oruç tutmak, sağlıklı ergenlik çağına gelen Müslümanların yılda Ramazan ayında bir ay oruç tutmaları ve hacca gitmekte zengin Müslümanların ömürlerinde bir defa hacca gitmeleri İslam'ın 5 şartıdır. İkinci sorumuzu yapalım. Müslümanlar Ramazan ayına neden büyük önem verirler? Sevgili arkadaşlar, çünkü Kur'an-ı Kerim bu ayda Ramazan ayında indirilmeye başlanmıştır. İçerisinde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi bu aydadır. Ayrıca Ramazan ayında bir ay sağlıklı Müslümanlar ergenlik çağına geldikten sonra Allah için oruç tutarlar. İşte tüm bu özellikleri nedeniyle Ramazan'a 11 ayın sultanı ya şehri Ramazan adı verilmiştir. O yüzden önemlidir. Orucun faydalarını yazınız sevgili arkadaşlar. Bilimsel olarak da ispatlanan pek çok faydası vardır ki bunlardan bazıları şu şekilde. Bütün bir yıl boyunca sürekli olarak şeytanın vesvesesiyle savaş halinde olan Müslüman Ramazan orucu ile şeytana karşı muzafferiyetini, zaferini ilan eder. Orucun sağlık açısından da pek çok faydası vardır. Ramazan orucu vücudun bir ay boyunca dinlendirilmesi anlamına gelir. Böylece vücut bu süre içinde kendini yenileme fırsatı bulur. Oruç, sigara gibi kötü alışkanlıklı olan Müslümanlar için de bu alışkanlıklardan kurtulabilmeleri için büyük bir fırsattır. Yani oruç, Müslümana eksikliklerini tamamlaması, davranışlarını düzeltmesi, daha iyi bir kul olabilmesi için Allah tarafından bahşedilmiş mükemmel bir ibadettir. Mukabele hakkında bilgi veriniz. Ramazan ayında bir kişinin Kur'an-ı Kerim'i sesli okuması, diğerlerinin ise takip etmesi şeklinde Kur'an-ı Kerim'in bir ay boyunca baştan sona hatmedilmesi olayına ne denir? Mukabele denir. Genellikle her gün bir cüz yani 20 sayfa okunarak bir ay içinde Kur'an-ı Kerim'in tamamı 600 sayfası okunmuş olur. Böylece Kur'an-ı Kerim hatim edilmiş olur. Hazreti Peygamber ve Cebrail aleyhisselam her yıl Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'in o zamana kadar inen ayetlerini karşılıklı okumuşlardır. Müslümanlar da bu sünneti günümüze kadar devam ettirmişler ve hala okumaya devam ediyoruz. Mukabele işte budur.
Peygamberimizin sıklıkla oruç tuttuğu veya oruç tutmasını tavsiye ettiği günlerden bazıları nelerdir diye sorarsak, Şevval ayında 6 gün oruç tutmak, buna uğurlama orucu da denir. Muharrem ayında 9-10 ya da 10-11. günlerinde oruç tutmak, buna Aşure orucu denilir. Her kameri ayının 3 gününde oruç tutmak, yani 13, 14, 15. günlerinde oruç tutmak da yine mendup bir davranıştır. Ayrıca Peygamberimiz pazartesi ve perşembe günleri de oruç tutmuştur. Zekat nedir? Kimlere verilir? Kısaca açıklayınız. Kısaca olmaz, biraz uzun açıklayacağız bunu. Zekat kelime olarak arınma, temizlenme, çoğalma, gelişme ve bereket anlamına gelir. Terim olaraksa dinen zengin olan Müslümanların dini bir görev olarak her yıl mallarını ve paralarının %2,5'unu ibadet niyetiyle fakirler başta olmak üzere Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinde belirtilen 8 yere vermeleridir ki bunun hayvanlarda, madenlerde, toprak ürünlerde farklı farklı oranları vardır. Kimlere verilir? Fakirlere, yani gelirleri ihtiyaçlarını karşılayamayanlara, düşkünler ya da miskinler dediğimiz hiçbir malı veya geliri olmayanlara, köleler dediğimiz düşman esiri olanlar ya da sömürge altında bulunanlara, borçlular dediğimiz borcu olan ve borcuna başka nisap miktarı malı bulunmayanlara, yolda kalanlar dediğimiz herhangi bir nedenle parasızlıktan yolda kalmış olanlara, zekat memurları Peygamber Efendimiz döneminde var olan zekat memurlarına da zekat verilirmiş. Başka, kalpler İslam'a ısındırılmak istenen müellefe-i kulûb dediğimiz gayrimüslimlere, İslam'a ilgi duyanların gönüllerini İslam'a ısındırmak için zekat verilebilir. Bir de Allah yolunda olanlar, yani İslam'ın yüceltilmesi, yayılması için mücadele edenlere 8. maddemiz burası olacaktı. Şurayı siliyoruz. Bu 8 gruba zekat verilebilir. Zekatın bireysel ve toplumsal faydaları nelerdir? Zekat Müslümana başkalarını düşünmeyi öğretir. Bu sayede Müslüman başka insanlara merhamet etmeyi, elindeki imkanları başkalarıyla paylaşmayı öğrenir. Zekat fakirlik sorununun çözüm yollarından en önemlisidir. Bir mesleği olmasına rağmen maddi yetersizlik nedeniyle mesleğini yapamayanlar zekat sayesinde yeniden iş kurma imkanına sahip olabilirler. Müminin görevi öncelikle elindekilerin bir nimet olduğunun farkında olmak, nimetlere veren teşekkür etmek ve nimeti bahşedenden, yani Allah'ın razı olacağı şekilde vermektir. Şunu unutmayacağız. Tüm mallar, mülkler bize bir emanettir ve zengin olduğumuz zaman bu emanetlerin içerisinde fakirlerin hakkı vardır. Yani biz sadak olarak değil, zekat verdiğimiz zaman fakirin hakkını vermiş oluyoruz ki vermediğimiz zaman nasıl ki namaz kılmıyorsak o şekilde vebale girmiş oluyoruz. Sevgili onlar, şimdi de test sorularıyla devam edelim yazılı çalışmalarımıza. Dediğim gibi kanalımızda 10. sınıf oynatma listesine girdiğiniz zaman 10. sınıfın tüm derslerin içeriklerini bulabilirsiniz. Eksik konularınızı oralardan tamamlayabilirsiniz. Birinci sorumuz.
Nafile oruç, farz ve vacip oruçların dışına tutulan oruçlardır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi nafile oruç olarak değerlendirilemez? Şevval ayında 6 gün oruç tutmak nafiledir. Pazartesi, perşembe oruçları nafiledir. Muharrem ayının 9 veya 10-11 gün oruç tutmak yine nafileyken Ramazan ayında 30 gün oruç tutmak değerli arkadaşlar farzdır. Yani bu zorunludur. Kameri ayın 3 gününde oruç tutmak yine nafiledir. Cevabımız Denizli. Oruç tutan nice kimseler vardır ki oruçtan nasibi sadece aç kalmaktır diyor Efendimiz. Verilen hadisten yola çıkarak oruçluyken aşağıdakilerin hangisinin yapılması doğru olmaz? Oruçlu olduğunu unutarak bir şey yenilebilir, içilebilir ama hatırladığım zaman anında kesip yemeği içmeye durdurup yine oruca devam etmeliyiz. Göz ve kulak damlası kullanabiliyoruz. Abdest alırken ağzı suyla çalkalayabiliriz ve boğazdan yutmamaya gayret ederiz. Koku sürünebiliriz. Namaz ibadetini oruç tutarken ertelemeyiz. Tam aksine varsa kaza namazlarımızla birlikte namaz ibadetine daha fazla ehemmiyet gösteririz. Bilhassa yatsı namazlarından sonra teravih namazlarını özellikle kılmaya gayret ederiz. Aşağıda verilen kavramlardan hangisi zekat ibadetiyle ilgili değildir? Nisap sevgili arkadaşlar zenginlik ölçüsüdür. 80,18 gram altına sahip olmak üzerinden bir yıl geçmesi. Nema yine para anlamına gelir, artma anlamına gelir. Öşür toprak ürünlerinin zekatı, yıllanmada malların üzerinden bir yıl geçmesidir. İmsaksa oruçla ilgilidir. Oruca başlama anını ifade eder. Hazreti Peygamber ve Cebrail her yıl Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'in o ana kadar inen kısımlarını karşılıkları okumuşlardır. Müslümanlar da bu sünneti günümüze kadar devam ettirmişlerdir. Bu uygulamaya verilen isim neydi? Yukarıda işlemiştik. Mukabele. Birisinin sesli olarak okuması, diğerlerinin onu takip etmesi ve bir ayın sonunda 20 her gün bir cilt, bir cüz okuyacağız. 30 gün Ramazan ayında ne yapacağız? 600 sayfayı tamamladığımız için Kur'an-ı Kerim'i baştan sona hatmetmiş olacağız. Sadakayı cariye, kişinin ölümünden sonra da kendisinin rahmetle anılmasına sebep olacak tüm güzel amellerdir. Buna göre aşağıdaki eylemlerden hangisi sadakayı cari olarak değerlendirilemez? Hayırlı bir evlat yetiştirmek sadakayı cariyedir. Eğitim kurumları açmak sadakayı cariyedir. Meslek sahibi olmaksa sevgili arkadaşlar geçim sağlamak için insanların tercihidir. Yeşil alanları arttırmak, ilmi çalışmalar yapmak, bunların hepsi sadakayı cariye, ancak C şıkkımız değildir. Cevap Ceyhan. Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, içinde Kadir Gecesi'nin de yer aldığı, farz olan orucun tutulduğu mübarek bir aydır. Ramazan ayı ile ilgili yukarıda verilen bilgilerde aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Ramazan ayının mübarek bir ay olduğuna değinilmiş mi? Evet, değinilmiştir. Bakın burada yazıyor. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirilmeye başlanmıştır yazıyor. Orucun farz olduğuna bakın yazıyor. Ramazan ayında oruç tutulduğuna yazıyor. Ramazan ayının 27. Kadir Gecesi olduysa rivayetlerle bilinmektedir. Dolayısıyla yukarıda yazmıyor. Cevap Edirne.
Müslümanlar Ramazan ayına büyük önem verirler. Çünkü nokta nokta nokta. Yukarıdaki cümle aşağıda hangisiyle tamamlanamaz? Kur'an bu ayda indirilmeye başlanmıştır denebilir. Kadir bu gecesi bu aydadır, bin aydan daha hayırlı. Bu ay oruç ayıdır denilebilir. Teravih namazı bu ayda kılınır. Bu ayda hac yapılmaz. Hac Zilhicce ayında yapılır. Kurban Bayramı'ndan. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Oruçlu olduğunu unutarak bir şey yemek içmek, kan vermek, ilaç kullanmak, kan almak, koku sürünmek. Yukarıdaki maddelerin hangileri orucu bozmayan durumlardandır diyor sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman yukarıdaki maddelerden oruçlu olduğunu yiyip içmek orucu bozmaz. Ama hatırladığımız anda hemen kesmemiz lazım yemeği içmeyi. Kan vermek yine orucu bozmuyor. Bir de koku sürünmek orucu bozmaz. Ancak kan aldığımız zaman, ilaç kullandığımız zaman orucumuz bozulur. 1, 2 ve 5 A şıkkımızda var. Cevap Adana. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Bakara suresi. Yukarıdaki ayetten aşağıdaki yargıların hangisi çıkartılamaz? Allah zengindir ve övgüye layık mıdır? Evet. İman edenler hayra harcamalıdır. Evet. Hayra harcanacak olanlar kazancın iyilerinden olmalıdır. Habil'inki gibi değil mi? Hazreti Adem'in çocuklarından Habil en iyilerini veriyordu. Allah kulun içinde gizlediklerinde dışa vurduklarında bilir. Ama yukarıda bundan bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Hayır diye verilecek olanlar kişinin kendine layık gördüklerinden olmalıdır. D şıkkımız doğru olmasına rağmen yukarıdaki ayette yazmadığı için cevap Denizli. Zekatla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Altın ve para cinsleri 40'ta 1 oranla verilir. Doğru. Hayvanlarda, ineklerde, mandalarda 30'da 1 oranda doğru. Ticaret mallarında yüzde yine 40'ta 1 verilmesi lazımdı. Toprak ürünleri masraflıysa 20'de 1, masrafsızsa 10'da 1. Aynı zamanda toprak ürünleri zekatına öşür denilir. Koyun ve keçide de yine 40'ta 1 verilir. Dolayısıyla ticaret malları yanlış olmuş. Yukarıdaki maddelerin hangileri sadakayı cariye değildir? Müslüman bir kişinin insanlığın yararlanması için ortaya koyduğu keşifler, bilimsel çalışmalar sadakayı cariyedir. İnsanlığın yararına sunulan cami, okul, hastane, bilimsel araştırma merkezleri sadakayı cariyedir. İnsanlara faydalı, hayırlı Müslümanlar yetiştirmek yine sadakayı cariyedir. Gündüzleri oruçla, geceleri namazla değerlendirmek de salih bir Müslümanın davranışıdır. Dolayısıyla cariye değildir. Cevap Adana. Aşağıdaki kavramlardan hangisi zekatla ilgili değildir? İmsak değerli arkadaşlar oruçla ilgilidir. İnfak Allah yolunda harcamak demektir. Nisap zenginlik ölçüsüdür. Nema değerlendirmedir, paradır. Öşür de toprak ürünlerinin zekatıdır. İmsaksa oruca başlama zamanıdır. Cevap Adana.
Bir Müslümanın zekat vermesi için nisap miktarından fazla mala sahip olması, malın üzerinden bir kameri yılın geçmesi yani 354 günün geçmesi, Ramazan ayına erişilmiş olması ifadenin hangisinden olması şarttır diyor. Burada sevgili arkadaşlar nisap miktarı mala ulaşması, nisap miktarı mala da üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. Ancak Ramazan ayında zekat verilmez. Yani üzerinden bir yıl ne zaman doluyorsa o zaman verilir. O yüzden cevabımız Bursa. Ramazan ayına ulaşıyorsa tabii ki verilebilir ama illa da Ramazan ayında verilecek diye bir şart yoktur. Hastalık veya yolculuk gibi geçerli bir mazeret olmaksızın bilerek orucunu bozan kişi bu orucu Ramazan ayından sonra tekrar tutar. Hastalık veya yolculuk olduğu için. Bu parçada bahsedilen maddi olarak yardımda bulunmaya gayret eden Müslümanlar Ramazan ayına hürmet ve Allah'a şükür ifadesi olarak bayram namazından önce özel bir sadaka verirler. Bu sadakaya sadakayı fıtır da denilir. Tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir sevgili arkadaşlar? Bunun adı fitredir. Diğer adıyla sadakayı fıtırdır. Anlamı şu. Diyelim X ailesinin evinde anne, baba, 3 tane de çocuk olduğunu düşünelim. Kaç kişi oldu burası? Toplam 5 kişi. 5 kişinin Diyanet İşleri Başkanlığı'nca belirlenen bir miktarı var. Mesela bu yıl 40 TL. 5 çarpı 40 200 TL. Bunu aile reisi Ramazan bayramından önce fakirlerden birisine verir. Böylece sadakayı fıtırı vermiş olur ki vacip bir ibadettir, önemli bir ibadettir. Buna işte fıtır sadakası ya da fitre denilmektedir. Fidye ise oruç tutamayacak kadar hasta olanların bir aylık oruç müddetini parayla yerine getirmesi. Yani 30 gün çarpı işte bu yıl 40 TL mesela ne yapar? 1200 lira. 3 kere 4 12. 1200 TL'yi fakirlere verdiği zaman oruç tutmuş sayılır. İnfaksa Allah yolunda maddi manevi harcadığımız her şeydir. Zekat zengin Müslümanların yılda bir defa mallarına verdikleri fakirlerin hakkıdır. Sadaka ise maddi manevi yaptığımız ufak tefek her türlü hayıra sadaka denilir. Aşağıdakilerden hangisi orucu bozmaz? İlaç kullanırsak bozulur. Vücuda kan alırsak bozulur. Yıkanmak veya yüzmek de değerli arkadaşlar orucu bozmaz. Cinsel ilişkide bulunmak tabii ki bozar. Bilerek bir şeyler yemek içmek de bozar. Cevabımız Ceyhan. Zekat ibadeti zenginler için farz kılınmıştır. Bir Müslümanın zengin sayılabilmesi için sahip olduğu para veya malın dinimizce belirlenen zenginlik sınırına ulaşması gerekir. Bu parçada zenginlik sınırı nedir? Yukarıda anlatmıştık. Buna nisap denilir. Günümüzde 80,18 gram olarak hesaplanmaktadır. Bir Müslümanın elinde 80,18 gram altın ya da buna eşdeğer para, ticaret malı varsa, üzerinden bir yıl geçmişse ve zorunlu ihtiyaçları dışında da borcu yoksa sevgili arkadaşlar, malının ne yapacak? 40'ta birini, 1 bölü 40'ını fakirlere zekat olacak verecek. Şimdi doğru yanlış sorularıyla dersimize devam edelim. Oruç hicretin ikinci yılı Şaban ayında farz kılınmıştır. Doğru. Ramazan ayından önceki Recep, Şaban ayları birlikte mübarek 3 aylar olarak adlandırılır. Doğru. Ramazan ayı Kadir Gecesi'ni, Recep ayı Regaib Miraç gecelerini, Şaban ayı da Berat gecesinin içinde barındırır. Bunlara da kandil geceleri denilir. Doğru.
Sahur, oruca hazırlanmak için gece kalkılan vaktin ve bu vakte yenilen yemeğin adıdır. Sahur vakti doğru. Peygamberimiz vefat edinceye kadar Ramazan ayının son 10 gününü çoğunlukla itikafta geçirmiş. Vefat ettiği yıl ise 20 gün itikafta kalmıştır ki itikaf şudur: Ramazan'ın son 10 gününde belirlenen camilerde dünyadan el etek çekerek orada Allah'a sürekli ibadet etmek demektir. Doğru. Müslümanların Ramazan ayına hürmet ve Allah'a şükür ifadesi olarak bayram namazından önce verdikleri sadaka, sadakayı fıtır ya da fitredir. Doğru. Nezir yani adak, Müslümanın yükümlü olmadığı bir ibadeti yapacağına dair söz vermesi. Mesela şu işim olursa bir adak kurban keseceğim demesidir. Doğru. Şimdi değerli arkadaşlar doğru yanlış sorularını yapacağız. Oruç hicretin ikinci yılı Şaban ayında farz kılınmıştır. Doğru. Ramazan ayındaki önceki Recep, Şaban ayları birlikte mübarek 3 aylar olarak anılırlar. Doğru. Ramazan ayı Kadir Gecesi'ni, Recep ayı Regaib ve Miraç gecelerini, Şaban ayı da Berat gecesini içine barındırır. Bu gecelerimize kandil geceleri denir ve idrak etmek için ibadetle meşgul oluruz. Doğru. Sahur, oruca hazırlanmak için gece kalkılan vaktin ve bu vakitte yenilen yemeğin adıdır değil mi? Doğru. Peygamberimiz vefat edinceye kadar Ramazan ayının son 10 gününü çoğunlukla itikafta geçirmiş. Vefat ettiği yıl ise 20 gün itikafta kalmıştır. İtikaf neydi? Ramazan ayının son 10 gününde müftülüklerce belirli yerlerde, belirli camilerde yer ayarlanır ve Müslümanlar dünyadan el etek çekerek orada Allah'a ibadet ederler. Buna itikaf denir. Doğru. Diğer cümlelerimizi tamamlayalım. Müslümanların Ramazan ayına hürmet ve Allah'a şükür ifadesi olarak bayram namazından önce verdikleri sadakaya sadakayı fıtır veya fitre denilir. Doğru. Nezir yani adak, Müslümanın yükümlü olmadığı bir ibadet yapacağına dair söz vermesidir. Doğru. Orucu bozan davranışlar, ilaç kullanmak, bilerek bir şeyler yiyip içmek. Bu da doğru. Bir Müslümanın zengin sayılabilmesi için sahip olduğu para veya malın dinimizce belirlenen zenginlik sınırına ulaşması gerekir. İşte bu zenginlik sınırına nisap adı verilir. Günümüzdeki ağırlıklı görüşe göre para ve ticaret mallarının nisap miktarı 80,18 gram altın ve eşdeğer paradır. Bu da doğru. Altın, gümüş, nakit para ve menkul değerler, ticaret malları, koyun keçinin zekat oranı 40 bölü 1 bölü 40'tır. Yani %2,5'tur. Bu da doğru. Boşluk doldurma sorularıyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Tan yerin ağarmasından güneşin batışına kadar ibadet niyetiyle yeme, içme gibi bedensel ihtiyaçlardan uzak durmaya ne diyor idik? Oruç diyoruz buraya. Minarelerin arasına mahya denilen ışıklı yazılar asılır. Sahur ve iftar vakitlerinde belediyeler tarafından top atılır. Ramazan çadırları kurulur. İmsak orucun başlama zamanıdır. İmsak vaktiyle birlikte tan yeri ağarmaya, gün aydınlanmaya başlar. Güneşin batmasıyla birlikte orucun sona erdiği akşam namazı vakti ne zaman? Buna da iftar diyoruz. İmsak başlama vakti, iftarsa orucu bozma vaktidir.
Sözlükte rahatlamak, dinlendirmek anlamına gelen teravih Ramazan ayı boyunca yatsı namazdan sonra genellikle 20 rekat olarak kılınan sünnet bir namazdır. O yüzden buraya teravih yazıyoruz. Yaşlılık veya iyileşmesi mümkün olmayan bir hastalık nedeniyle oruç tutamayan bir Müslümanın tutamadığı her gün için bir fakirin sabah akşam doyurması veya bunun karşılığı olan parayı vermesine de fidye denilir. Bakın şu 6. numara kelimemizi buraya getireceğiz. Buna fidye denilir. Müslümanın zekat vermesi için kendisi ve bakmak yükümlü olduğu kimselerin bir yıllık yeme, içme, giyinme, barınma, sağlık, eğitim ve ulaşım gibi temel ihtiyaçlarına değerli arkadaşlar. Bakın şu son maddemiz, yani havaici asliye, asli ihtiyaçlar maddesini oraya getireceğiz. Diğer sorularımızı yapalım. Toprak ürünlerinden alınan zekata ne diyor idik? Öşür. Buraya öşür diyorsunuz. Toprak ürünlerinde zekat, sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa onda bir, varsa 20'de bir oranında verilir. Dini bir terim olarak Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla kişinin kendi malından harcama yapması, muhtaçlara yardımda bulunması. Buraya ise değerli arkadaşlar bakın şu maddemizi getireceksiniz. İnfak. Allah yolunda her türlü harcamaya infak adı verilir. Son cümlemiz Allah için yapılan tüm güzel davranışlar için kullanılır. Zekat zenginlerin yerine getirmesi gereken bir sorumluluktur. Sadaka ise sevgili arkadaşlar Allah için yapılan tüm güzel davranışlardır. Zekat ise sadece zenginlerin yerine getirdiği bir ibadettir. Evet sevgili arkadaşlar, böylece yazılı çalışma videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip arkadaş gruplarınızda da paylaşırsanız seviniriz.